Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle aklımdaki kişi bakacağız. Bakalım aklımdaki kişi bugün bize neler anlatacak. Bizim hakkımızda. Arkadaşlar öncelikle sesimden dolayı vermiş olduğum rahatsızlıktan dolayı hepinizden özür diliyorum. Sesim kesildi ve hastayım. Ballı sıcak su içtim ve ancak bu kadar açabildim. Şu anda yanımda destek olarak sıcak su ve kahve var. İnşallah biraz daha açılacak yayın boyunca. İnşallah güzel bir yayın olur hepimiz için. Aynı zamanda video çekmek istedim çünkü çok heyecanlandım. Güzel şeyler olacağını hissettim. Aklımızdaki kişinin güzel şeyler hissettiğini hissettim ve ben de heyecanlandım sizlerle birlikte. İnşallah güzel şeyler çıkar. Şöyle karıştırıyorum kartlarımı. Hakkınızda güzel şeyler düşünüyordur inşallah aklımızdaki kişi. Yeter galiba arkadaşlar bu kadar karıştırmak. Şöyle ayırıyorum. Ve içlerinden. Şöyle iki tane geldi. Onu şöyle koyalım. Hep iki iki atıyor. Aklımızdaki kişi çok heyecanlı. Gerçekten ben bile şaşırdım yani. <laughs> 2 2 gelince. Yine 2. İnanmıyorum. Yer almayacak bu gidişle. Bunu aşağıya alalım. Evet arkadaşlar, kartlarımı şöyle yerleştireyim. Ondan sonra açılımına başlayacağım.
Hep iki tane verdi. Şöyle. Ya da şöyle aşağıda alabilirim. Ya da şöyle. Evet arkadaşlar. Kartlarımı açmaya başlıyorum. Değnek dokuzlusu. Şöyle güneş kartı. Kartlarım hep ters dönmüş. Galiba yanlış tutmuşum. Tılsım kraliçesi. Kupa altılısı. Ermiş kartı. Şöyle kılıç kraliçesi. Kılıç şövalyesi. Kılıç kralı. Kılıç beşlisi. Kılıçlar hep yan yana. Değnek dörtlüsü. Değnek üçlüsü. Ay kartı. Aşıklar. Ve değnek altılısı kartı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün kartlara kendi yorumumu katmak istiyorum. Şöyle bir tane kahveden yudumladım. Sıcak kahve hemen soğumadan boğazım biraz açsın. Arkadaşlar Kılıç Kraliçesi kartımız var. Burada kendinden emin bir aklınızdaki kişi var. Bu aklınızdaki kişi çok ciddi, istikrarlı gözüküyor. Ve ulaşmak istediği bir şey var. Bir zafer var. Bu zafere de ulaşmış bir durumda. Maddi yönden çok yükseldiğini düşünüyorum. Ermiş kartı. Ermiş kartıyla bize ışık tutan birisi var. Yaşı büyük olan birisi olduğunu düşünüyorum. Yani bir ebeveyn olduğunu, bir yakın olduğunu, bir yakınımız olduğunu.
Bu yakınımız hem eril tarafında hem dişil tarafında. Erile de akıl veren, yani bir babalık derler ya, bir annelik, bir babalık yapan birisi var. Akıl veren birisi var. Dişile de akıl veren birisi var. Geleceği konusunda, geleceği ve bugünü, yani maddi manevi yükselişe geçmesi için koruyan, kollayan birisi var. Kupa altılısı. Kupa altılısıyla burada zafer elde etmiş birisi var. Ve kutlama halindeler. Yani kupaları kazanmış birisi var. Yükselmiş birisi var. Yani bir yükselmiş bir aklımızdaki kişi var. Yani hem eril hem dişil yükselmiş bir durumda. Maddi manevi bir yükselişe geçmiş bir durumdalar. Eğitim, iş, kariyer konusunda. Tılsım kraliçesi. Burada şans yakalamış bir tane tılsım kraliçesi var. Yani bunun ben eril değil de dişil olduğunu düşünüyorum. Yani şu kart. Şöyle tılsım kraliçesi. Elinde bir tane şans topu tutuyor. Aziz kartı. Aziz kartıyla yine kendinden emin bir Aziz var. Yükselişe geçmiş bir durumda. Ve kararını vermiş bir burada eril olduğunu düşünüyorum. Bizim hakkımızda bir karar vermiş ve bu kararı açıklamayı bekliyor. Etrafındaki insanlara, arkadaşlarına, çevresine ve akrabalarına bizim hakkımızda bir karar vermiş. Bu karar olumlu yönde, yani bizden yöne, bizim hakkımızda bir karar. Yani bizim dezavantajımız olan bir karar. Yani bizi seçmiş olması, erilin bizim seçmiş olması ve bunu insanlara ilan etmek için bir zaman kolluyor. Güneş kartı. Güneş kartıyla bir zafer katlamış, bir zafer kazanmış olan bir aklımızdaki kişi var. Bu aklımızdaki kişinin geleceği çok parlak. Maddi manevi yönden yükselmiş bir durumda. Yani bir birikim yapmış diye düşünüyorum. Birikim yapmış. Yani bu birikimle bazı maddi kendine olanaklar sağlamış. Yani ev, araba, tarla, arsa gibi birikimler sağlamış olduğunu düşünüyorum. Ve geleceğinin daha parlak olduğunu düşünüyorum. Ve önünde bir yol olduğunu ve bu yol sonunda maddi olarak daha yükselişe geçeceği ve bir birikim daha kazanacağını düşünüyorum.
Değnek dokuzlusu. Sırtından vurulmuş olan bir aklımızdaki kişi var. Bu eril de olabilir, dişil de olabilir. Sırtından vurulmuş bir durumda. Yani burada değneklerle bir dedikodunun olduğunu düşünüyorum. Hem eril tarafında hem dişil tarafında olabilir bu dedikodu. Aynı anda iki tarafta birden olabilir. Yani bu dedikodularla başa çıkmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Değnek dörtlüsü. Değnek dörtlüsüyle burada bir kutlama yapan erilimiz ve dişilimiz var. Bu erilimiz ve dişilimiz bir kutlama yapıyor. Yani yüzük takmışlar burada. Ve kendi aralarında bir kutlama yapıyorlar. Yani kavuşmuşlar. Kılıç beşlisi. Şöyle. Kılıç beşlisiyle zafer kazanmış olan bir erilimiz var. Ama zaferi kazanırken zaferi kazanmış ama bu kazandığı zafer başkalarının üzüntüsü haline gelmiş. Burada haklı olan bir erilimiz var ama haksız olan burada bir kişi var. Bu kişi çok üzgün bir durumda. Erilin kazandığı, yani maddi manevi kazandığı ve dişili bunun kazandığı bu maddiyatla dişiline ayak atması, adım atmasını istemeyen birisi. Buna üzülmüş, yani kaybetmiş birisi var. Burada da çaresiz birisi var. Yani bu da ya onun kadar umursamıyor ama bu da zafer kaybetmiş. Kılıç kralı var burada. Kılıç kralı zafer kazanmış bir tane kılıç kralımız var burada. Kendinden emin. Yani kendinden emin bir aklımızdaki kişi var. Bize adım atacak bir aklımızdaki kişi var. Bu aklımızdaki kişi zafer kazanmış ve bu kazandığı zaferle dişiline adım atmak istiyor. Yani bu eril olarak gözüküyor. Dişiline adım atmak isteyen bu eril dişilinden de olumlu bir cevap almayı bekliyor. Kılıç şövalyesi. Her şeyle, maddi manevi her şeyle savaşan bir kılıç şövalyemiz var. Yani çok hareketli, çok hızlı ve çok şu anki durumu çok eğlenceli. Anın enerjisinde çok eğleniyor. Sadece biraz sağlık problemleri var gibi. Ama biraz da bu sağlık problemleri çözmüş gibi. Sadece biraz uykusuzluk ve yorgunluk olduğunu düşünüyorum. Değnek altılısı. Değnek altılısıyla sırtından vurulan bir aklımızdaki kişi var. Bu aklımızdaki kişi Bu aklınızdaki kişi dedikodularla ve kendisine ayak bağı olan insanlarla bir mücadele içerisinde ama bunlara bir üstünlük sağlamış ve zafer kazanmış. Aşıklar kartı. Aşıklar kartıyla birbirine çekilen ve birbirlerine uyumlu olan, birbirleriyle maddi manevi her yönden uygun olan iki tane aklınızdaki kişi var. Bu aklınızdaki kişiyi koruyan bir melek figürü var. <coughs> Yani bunların arasında ne kadar düşman varsa, ne kadar aralarının iyi olmasını istemeyen ne kadar düşman varsa bir o kadar da iyi insanlar var. Birbirlerine yakıştıran eril ve dişili. Ay kartı. Ay kartıyla gelecek günlerin güzel olmasını ümit eden bir eril ve bir dişilimiz var. Kavuşmak isteyen bir eril ve bir dişilimiz var. Değnek üçlüsü. Değnek üçlüsüyle burada üçlü bir ilişki var. Yani eril ve dişilin hayatında iki kişi var. Bu iki kişi hayatlarında şu an yok. Ama bunları hayatlarında yok. Ama ikisinin de hayatını meşgul eden iki kişi var. Yani erilin hayatında bir dişil var. Dişilin hayatında bir eril var. Ama şu an bunlar ikisinin de hayatında yok. Yani burada bir üçlü ilişki değil, hatta dörtlü bir ilişki gibi bir şey. Ama erille dişil arasında da bir şey yok. İkisi ayrı bir durumda. Hatta bunlar birbirlerini daha önceden tanıyorlarsa eskiden beri hiç görüşmeyen insanlar. Aralarına bir kopukluk girmiş insanlar. Arkadaşlar kendinize bir tane soru sorun ve ben bu sorunun cevabını sizden isteyeceğim. Yani size evet mi hayır mı olduğunu size söyleyeceğim. Bir dilek dileyin. Kendinize bir soru sorun. Bu olacak mı olmayacak mı diye. Evet arkadaşlar. Şöyle kağıtlarım var. Evet ve hayır yazan. Atıyorum. Şunu almak geldi içimden. Cevap hayırdı. Yani dilediğiniz dilek olmayacak. Hayır cevabı. Belki de hayır cevabı sizin için daha hayırlıdır. Arkadaşlar hayır diye bildiğimiz şeyler, yani şer diye gördüğümüz şeyler her zaman hayırsızlığı belirtmez. Her şerde bir hayır vardır. O yüzden kendinizi üzmeyin. Her şer gibi gözükenler bazen bizim için hakkımızdaki hayırlı bir şeydir. Hayırlı bir şeye bir sonuç verecek olan bir şeydir. O yüzden kendinizi üzmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bir daha görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.